Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Oğuz AĞYAR. Bu hafta İletişim Teknikleri dersimizde etkili iletişim ve doğru anlama konusunun geçen hafta kaldığımız yerden devamını yapacağız. Geçen hafta sevgili arkadaşlar, e, iletişimi, iletişimin ne olduğunu, iletişim modellerini, e, doğru anlaşılmanın e, iletişimde neler e, kullanılaraktan, e, nasıl bir yol takip edilerekten yapılması gerektiğini, e, iletişimde algının rolü konusunda sizlerle e, bu konuya giriş yapıp ilerlemiştik. Bu hafta da etkin dinleme, empati ve e, başlıklarını sizlerle işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. İletişimde e, algının rolü, biliyorsunuz e, iletişim aslında e, kelimeler, kavramlar, renkler, imajlar, e, jest, mimikler gibi unsurlarla aslında kurulan bir bağydı insanlar arasında. Dolayısıyla e, bu e, kurulan bağla, bağda e, tercih edilen yöntemlerin e, doğru e, edilmesi ya da e, tercih edilen yöntemlerde kullanılan argümanların veya e, imajların, tavırların e, neleri ifade ettiği, hangi algıları e, doğurduğu konusu da ayrı bir gündem. Dolayısıyla aslında e, doğru ifade edilse, doğru bir iletişim kanalı olmuş olsa dahi e, karşıdaki kişinin, e, iletişime muhatap olan kişinin e, algı dünyası da elbette ki, algılama kapasitesi de elbette ki çok önemli bir unsurdur. Dolayısıyla yani biz dış dünyanın farkındalığını e, algıyla başlatıyoruz. Yani ateşin yaktığını, ne bileyim işte hmm, karın üşüttüğünü, değil mi? Yani veya buzun üşüttüğünü. Yani o algılarla biz aslında dış dünyayı algılamaya çalışıyoruz. Tatlısı, ekşisi, e, sıcağı, soğuğu, rüzgarı veya işte nemi, rutubeti, her neyse. Bu tarz fiziksel algıların dışında bir de mesela e, nidaların, değil mi? Renklerin, bazı ses ünlemlerinin neleri ifade ettiğini e, o, o bir algılar e, manzumesi, algılar dünyası kavramları yarataraktan algılamaya çalışıyoruz. E, algı duyu organlarımızın e, beynimize ulaştırdığı e, dışarıdan aldıkları mesajların e, insanın içinde oluşturduğu e, duygu düşün dünyası.
Yani bazen e, salonumuzda veya işte çalışma ofisimizde, her neyse iş yerinde, arabamızda e, gözlerimizi kapatıp güzel bir müzik açar dinleriz. Şimdi bazı müzikler böyle e, deniz dalgasının kumsala vurma sesleri gibi, e, oradan esen rüzgarların suda çıkarttığı, dalganın çıkarttığı seslerle, ağaçların yaprak hışırtılarıyla aslında sizin zihninizde daha önceden yaşamış olduğunuz, algıladığınız o nesnelerin, oradaki dünyanın e, algısına ve o boyuta sizi taşıyor. Mesela bu, bu algının neler olduğunu ifade etme açısından bu örneği tercih ettim. E, dolayısıyla bizim duygu dünyamız aslında her geçen e, zaman, ömrün sonuna kadar belki, e, aldığı o dışsal mesajlarla e, içindeki o algıyı, e, anlam genişliğini büyüten bir e, eylem içinde. Dolayısıyla yani benim otuz yaşında, yirmi yaşında okuduğumda anladığım bir kitabı kırk yaşında okuduğumda anladığım e, algılarım, e, düşünsel zenginliğim veya derinliğim çok çok başka oluyor. Ya da gençlik yıllarımda izlediğim bir filmi yıllar sonra tekrar izliyorum. E, o kadar orta, o günden bugüne çağrıştıran ortak algılarımın yanında o gün hiç fark etmediğim, bugün yeni yeni algıladığım farkındalıklar da oluşuyor. Dolayısıyla <clears throat> affedersiniz. Dolayısıyla bu algı dünyası e, e, iletişimde çok önemli bir unsur. E, zaten bu insanın e, biyolojik veya insanın ontolojik bir e, konusu olduğu için aslında e, iletişimle insanları aldatmaya çalışan e, pazarlama, ticari unsurlar veya terör faaliyetleri bu algılar dünyasına hizmet etmekte. Yani efendim çok büyük bir kıtlık geliyor. İşte e, küresel ısınma var. Hayvan türleri sona eriyor. İşte ne bileyim bu tarzdan şeyler. E, hak ve adaletler bitmiş. İnsan hakları sıfır. Hayvan yasası yok. Kadınlar şey yap. Yani aslında elbette ki yani hayatın içinde tüm bunlar söz konusu. Yani endüstriyel bir hayat yaşıyoruz. Elbette ki çevreye bir şey var. E, maliyeti var. Yani şunu söyleyeyim. Bundan bin yıl önce, üç bin yıl önce, belki ilk tarımın yapıldığı işte sekiz, dokuz, on bin yıl önce de İnsanlar dünyaya dair bir eylem yaptıklarında, yani bir araziyi e, ekip biçtiklerinde bile e, çevreye elbette ki bir zararı var. Zaten bunu Çevre etki değerlendirme raporlarıyla ortaya konuluyor. Fakat efendim işte düşünün sekiz bin yıl önce de aynı hani algıdaki o manipülasyonu vurgulamak için de konuşuyorum. İşte burayı siz, buralar böyle ovaydı, siz burayı e, aletlerle çizdiniz, farklı yerlerden getirdiğiniz tohumları buraya attınız ve buradan yeni bitkiler çıkartıyorsunuz. Siz burayı mahvedeceksiniz, yaşanmaz bir yere çevireceksiniz. Değil mi? O günkü insanlar için de aslında bu tarzda bir e, algı yönlendirmesi söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla aslında bizim algılarımızı e, e, sürekli ve sürekli güncellememiz gerekiyor. Yani şu manada güncellememiz gerekiyor. Elbette ki yani bir e, deniz dalgası sesi deniz dalgasıdır. Ama yüzde bir ihtimalde o başka bir ses efekti de olabilir. Ya da e, gavurca deyimiyle hani fake, sahte bir şey olabilir. Dolayısıyla e, biraz yani her şey göründüğü gibi değil aslında diye hani bir de tez vardır ya. Yani e, verilmek istenilen şeyin aslında o olmadığına bizi e, yani iletişimin birinci aşaması hani o duyum, algılama var ya. Ondan sonra sevgili arkadaşlar onun teyidi söz konusudur. Yani bilgisel teyidi, görsel teyidi, efendim yani <laughs> şeyler vardır yani böyle aklıma e, örnekler geliyor. Yani Ahmet'i gördün mü bugün? Evet, okuldaydı. Okulda nerede gördün? Evet, ya işte okulda gördüm. Nerede gördün? Kantin, kantinde nerede gördün? İşte masa, masanın neresindeydi? Ayağında mıydı? İşte o kadar çok e, delille o şeyi e, verilen bilgiyi hani kontrol etme konusu söz konusu ya. E, bazı abartılı böyle şeyler söz var. Davranış modelleri. Bunun yanında gelen, sende oluşan algının da bir gözden geçirilmesi, hakikaten e, tartılıp biçilmesi gerekiyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, iletişimde algı çok çok önemli bir konu. Hem aldatıcı bir konu hem de çok hızlı e, algı kavramanıza neden olabilecek bir konudur şüphesiz. Yani bir kitap okurken ya da bir ders notunuzu okurken eğer üzerini fosforlu bir kalemlerle çizdiğiniz yerler var ise oraların daha önceden önemli olduğuna dair sizde bir algı oluşur. Öyle değil mi? Dolayısıyla siz geçmiş notlarınızı karıştırır, onlar üzerinde çalışma yaparken o fosforlu yerlere odaklanma gücünüz daha yüksek olur. Bu sizde böyle bir algı yaratır. Bu algı tabii kitapların, bazı böyle e, özet kitapların e, görsellerinde de kullanılan bir yöntemdir. Aynısı sizin e, bir görüşmede vermek istediğiniz algının e, ne olduğu konusunda sizde de bir imaj çalışması olabiliyor. Yani bunlar görsel imaj, biçimsel imaj, kullanılan kavramlar imajı üzerinden olabiliyor. Yani bunları da sosyal hayatın birçok alanında görüyorsunuz. E, algı E, belirleyen ya da etkileyen en önemli süreçlerden biri de algıyı e, dikkattir. Yani eğer siz daha dikkatli algılarınıza yaklaşırsanız yanılmalarınız azalacak. Hatta ve hatta sizin ondan doğabilecek şaşmaları, deneyleri ya da yeni e, bilişimleri, yeni e, nüansları, bilgileri öğrenme hızınız artacak. Yani öğrenme bu dikkatle gelişen bir süreç. Yani sizin algılarınız aslında, yani ne bileyim, bir insanın müzik yeteneği vardır ya da renklerle ilişkisi çok iyidir. Yani siz aslında müzikle dinlerken, e, müzikle bir yere çağrılırken oradaki ritimler arasındaki farklılıkları, değil mi? Bir önce dinlediğiniz e, eserle bir sonraki dinlediğiniz eser arasındaki farklılıkları o algı dikkatinizle ayırt edip artık müzikteki o detaylara vakıf olma, öğreniminizin artması ilerlenebilir. E, aynı şey bilgiler için, bilim dünyası, bilgiler için de geçerlidir sevgili arkadaşlar. Yani öğrenme dikkat sayesinde gelişen bir süreç. E, algı da tabii o dikkati üstüne çeken bir unsur. Dolayısıyla biz e, öğrenmek istediğimiz karşıdakinin iletişim kurmaktaki e, gayretinin amacı, yani amacı neyse o da olabilir. Ya da bir edinim de olabilir. Bunların neler olduğunu e, biz hmm, yani neler olduğu önünden ziyade e, o onun ver, verilmek istenilen mesajına dikkatle, e, can kulağıyla yönelmemiz veya dinlememize vesile olan bir konudur algı. Buna bağlı olarak bilgi işleme süreçlerinin temelini de, yani bu aldığımız e, malumatların, enformasyonun, e, tecrübelerin ve deneyimlerin e, algılama ve dikkat oluşturmakta e, kullanılması da gerekir. Yani artık biz aslında algısı manipüle edilmeyen insanların, insanların e, önemli özelliklerinden biri de sürekli birikimleriyle o algı, e, <clears throat> ham algılarını öyle ifade edelim, daha böyle e, dikkatli, efendim, e, hemen böyle kontrol ederekten e, süzgeçleyip e, kabul edeceği bir duruma getirmek gerekiyor. Şimdi şöyle bir e, örnek vermek istiyorum. Örneğin kaldırımda taşın üstüne oturmuş, elini açaraktan dilenmeye çalışıp insanların duygusuyla duygu sömürüsünü yapıp dilenen insanlar var biliyorsunuz. E, dilenci dediğimiz e, sahtekar insanlar. Bu dilenciler aslında birçok yerde insanların bu e, o düşkün duruşları, efendime söyleyeyim vücut duruşları, boyunlarını büküp ellerini uzatmaları, o sefil hal görünmeleri. Yani sizde yarattıkları algı e, sizin onlara e, destek vermeniz, onlara bir nebze e, katkı sunmanızı zor, zorlar bir pozisyonda. Oysa E, aslında bakıyorsunuz kolundaki saat, değil mi? Yani algısı iyi olan insan onun bir de şöyle vücut kondisyonuna falan bakıyor. Allah Allah, bu eğer çok e, iyi beslenmese böyle bu kadar sağlam bir vücut yapısı olmaz diyorsunuz. İşte erkekse, değil mi? Bileklerine falan filan. Ee, işte bakıyorsunuz genç bir kadınsa aslında bu çalışabilir. Fiziken bir sorunu yok. Herhangi bir işlem, ya her tarafta dünya kadar iş kaynıyor biliyorum. Biliyorsunuz. Yani gitse bir çiftliğe dese ki ben en azından burada işte getir götür işini yapacağım dese hiçbir şey değil, karnını doyururlar. Yani yaptığı emeğin karşılığında parayı vermenin dışında karın doyurmasının dışında. Dolayısıyla aslında e, bu konularda artık e, biliyorsunuz medyada da çok çıkıyor. Yani o insanların aslında ne kadar sahtekar olduklarını, banka hesaplarının, evlerinin falan neler olduğunu e, gerek e, karikatürize ederek komedi programlarında gerekse gerçekten haber programlarında ifade edilen bir şey. Burada ne yapılmaya çalışılıyor? Aslında toplumda bu konudaki algının, bu konudaki algının e, dikkatli bir şekilde ele alınması gerektiğini, elbette ayağa takılmış, yere düşmüş bir ihtiyarı yere elini uzattığında elbette ki kaldırmamız gerekiyor. Yani oradaki müşküliyet ayrı bir durum. Ama yerden yine sana uzanmış elin aslında e, sende yarattığı algıyı hemen e, şüpheli bir şekilde değil de değişik konularda gözlemler yaparaktan veya bir kendi tecrübe ve enformasyonuna dayan, e, dayanarak orada filtrasyon yaparaktan e, algılar doğrultusunda yapacağın harekete karar vermen gerekir. Bu da elbette ki kurulan, çevreyle kurulan, insanlarla kurulan iletişimde çok önemli bir unsurdur. Ee,